Saliha Hanım. Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin kaleminden. Seslendiren İbrahim Emre. İkinci Bölüm. Tek başına bir okul. Anne.
Eğitim ailede başlar. İnsanın ilk mürebbisi annesidir. Eskiden cemiyetimizde güçlü bir aile yapısı vardı. Bu yapı içerisinde geleceğin anneleri en güzel şekilde eğitiliyordu. Zaman içerisinde ailelerimizde bu kıvam bozuldu. Artık anne babaların evlatlarıyla olan biyolojik alakaları pek bir şey ifade etmez oldu. Bu sebeple geleceğin annelerini yetiştirmek için daha ciddi müesseselere ihtiyaç var. Bugün kız Kur'an kursları bu ihtiyaca cevap vermeye gayret etmelidir. Gelecek nesilleri yetiştirecek annelerin Kur'an ve hadis ikliminde hazırlanması bu müesseselere emanettir. Dini yaşama, dinin zahirini ve batınını öğrenme ve takva hayatına girme hususunda Kur'an kursu ihmal edilmemelidir. Geleceğin anneleri şahsiyet tevziine Kur'an ikliminde hazırlanmalıdır. Çünkü annelik çok mühimdir. Cenab-ı Hak annelere ayrı bir değer ve beraberinde çok mühim vazifeler vermiştir. Nesillerin yetiştirilmesinde öncelikli vazife annelerindir. Bu mühim vazifeleri layıkıyla yerine getirebilecek hasletlerle bezenmiş bir anne için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Burada annelere has bir değer söz konusudur. Bu değer de annelerin cemiyet içerisindeki en mühim terbiyeci olma vasıflarından dolayıdır. Bizleri önce bir müddet karnında, sonra kollarında ve ölünceye kadar da kalplerinde taşıyan annelerimize gösterilecek sevgi ve saygıya ortak olabilecek başka bir varlık yaratılmamıştır.
Ev tanzimi ve evlat terbiyesini omuzlarına alan anneler cidden engin bir muhabbete, derin bir saygıya ve ömürlük bir teşekküre layıktırlar. En büyük şahsiyet, en büyük insan, rahmetellil alemin olan Peygamberimiz de bu hasletlerle bezenmiş olan Hatice validemize hayran oldu. O iffet, haya ve vefa abidesi Hatice validemiz bu meyanda yetişmiş bir anneliğe en güzel bir örnektir. Böylesi anneler için gerçek saliha bir anne, en güzel bir muallime hükmü verilmiştir. Bu açıdan bakıldığında anneler topluma yön veren kimseler olarak karşımıza çıkmaktadır. Annelerin topluma vereceği yön hangi istikamet olmalıdır? Anneleri nasıl yetiştirirsek onlar da geleceğin toplumunu o esaslara göre inşa edecekler demektir. Cenab-ı Hak bizden takva toplumu inşa etmemizi arzu etmektedir. O halde anneleri bu maksatta hizmet edebilecek liyakatte, kıvamda ve ruhaniyette yetiştirmeliyiz. Anneler yavrularımızın ilk mürebbileri. Yavrularımız bize Allah'ın birer emaneti. Onların güzel bir insicam içerisinde yetiştirilmesi ve cemiyete faydalı fertler halinde topluma kazandırılması hepimizin vazifesi. Bu da ancak onların gönüllerini Kur'an kültürü ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesi muhtevasında doldurabilmekle gerçekleşir. Bunun için çalışacağız. Evvela ilk ve en mühim mürebbinin, yani annelerin en iyi şekilde yetişmesi için seferber olacağız. Göz nuru olan ve takva ile müzeyyen bir toplum için gayret göstereceğiz. Nitekim bu gayretimiz bizim alemler sultanına olan yakınlığımız ve muhabbetimizin de bir göstergesi olacak. Efendimiz sahabe hanımların eğitimini ihmal etmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem talim ve terbiyesiyle, tezkiyesiyle, sohbetiyle cahiliye insanını karanlıklardan nura çıkarmıştır. O, mescitte, suffede, cephede, seferde, her yerde ashabını yetiştirme azminde olmuştur. Bu mevzuda başta ehli beyti ve akrabaları olmak üzere sahabi hanımlarını da yetiştirmeyi, eğitmeyi ihmal etmemiştir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için pervane olan sahabiler gibi hanımları da Kur'an ve sünneti tahsil etme, o varlık nurunun ruhani dokusundan hisse alma gayretinde olmuşlar. Bu iştiyakla huzuruna çıkarak, "Ey Allah'ın Resulü! Sizin sözlerinizden hep erkekler istifade ediyor. Biz kadınlara da bir gün ayırsanız, o gün toplansak ve Allah'ın size öğrettiklerinden bize de öğretseniz" diye ricada bulunmuşlardır. Allah Resulü de, "Peki, şu gün şurada toplanınız" buyurarak haftanın bir günü hanımlara mahsus sohbet tertip etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Kur'an ayetleri inzal buyurulduğunda onu önce erkeklere, daha sonra da kadınlara okumuştur. Allah Resulü Efendimiz, Hazreti Ayşe validemiz ve diğer ezvacı tahiratı kadınlara dinlerini öğretmeleri için vazifelendirmiştir. Hatta mescidin bir kapısını kadınlara ayırmıştır. Ensar hanımları da hanımlara mahsus dini hükümleri öğrenmek için Peygamber Efendimiz'e müracaat etmiş ve hayayı ilme mani kılmamışlardır. Ayşe radıyallahu anha şöyle der: Ensar kadınları ne iyi kadınlardır. Hayaları onları dini meseleleri derinlemesine öğrenmekten alıkoymamıştır. Hanım sahabiler bir taraftan Hazreti Peygamber'in vaazları ve konuşmaları yoluyla İslam'ın ahkamını öğrenmeye çalışırken, diğer taraftan da karşılaştıkları problemlerin çözümü ve akıllarına gelen suallerin cevabını alabilmek için her zaman Resulullah'a başvurma imkanına sahip olmuşlardır. Efendimiz de hanımlara değer vermiş ve suallerine mukabelede bulunmuş, her türlü problemleriyle ilgilenmiştir. Öyle ki Peygamber Efendimiz bir hutbesinde, "Ey insanlar! Nefsinden korkan varsa ayağa kalksın da kendisi için dua edeyim" buyurdu. Dua talebinde bulunan birkaç erkekten sonra mescidin kadınlar kısmından bir kadın ayağa kalkıp, "Bende şöyle şöyle haller var. Allah'a dua et de benden bu halleri gidersin" dedi. Efendimiz ona, "Sen Ayşe'nin evine git" buyurdu. Sonra minberden indi. Hazreti Ayşe'nin evine dönünce kadının başına asasını koydu ve ona dua etti.
Sahabe hanımlarının dünya ve ahiretlerini Allah'ın kelamı ve Resulünün sünnetiyle inşa etme, meselelerini, dertlerini bu kaynaklara müracaat ederek halletme azimleri bizler için numune-i imtisaldir. Resulullah Gıfarlı bir hanıma bir su kabı al, içerisine tuz at, sonra örtüye değen kanı onunla yıka tavsiyesinde bulunmuştu. Peygamber Efendimiz'e muhabbetle itaat halinde olan o hanım sahabi, ömrü boyunca büyük bir bağlılık içerisinde bu tavsiyeyi tatbik etmiş, suyuna tuz katmadan elbiselerini yıkamamıştır. Hatta öldüğü zaman cenazesinin yıkanacağı suya da tuz atılmasını vasiyet etmiştir. Günümüzde de hanımlar dinlerini öğrenme, zahiri ve batıni bilgilerle mücehhez olma yolunda gayreti elden bırakmamalı, sahabe hanımlarını örnek almalıdır. Bir Müslüman hanımefendiye, bir Müslüman anneye gereken asıl tahsil budur. Çünkü gerçek istikbal, uhrevi istikbaldir. Sahabe hanımları ilim tahsilinde olduğu gibi ecir kazanma, Allah'ın Resulüne manen yakın olma konusunda da adeta sahabi erkeklerle yarış halinde olmuşlardır. Ashab-ı kiramdan Yezid bin Seken'in kızı olan Esma, fesahat sahibi akıllı bir hanımdı. Bir gün kadınlar tarafından Resulullah Efendimizin huzuruna gönderildi. Efendimiz'e derin bir saygı içinde ve tatlı bir ifadeyle şunları söyledi. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Ben kadınlar tarafından elçi olarak gönderildim. Hak Teâlâ Hazretleri seni bütün erkeklere ve kadınlara peygamber göndermiştir. Biz kadınlar sana ve senin Rabbine iman ettik. Lakin biz evlere kapanıp kalıyoruz. Beylerimize hizmet edip çocuk yetiştiriyoruz. Sizse cuma namazları kılmak, camilere ve cemaate gitmek, hastaları ziyaret etmek, cenaze namazı kılmak, hac üstüne hac yapmak, daha da önemlisi Allah yolunda muharebe ve cihad etmek gibi faziletlerle bizden üstün oluyorsunuz. Ancak siz hac, umre ve kafirlerle mücahede etmek üzere evinizden çıktığınız vakitlerde biz sizin mallarınızı korur, iplik eğirip elbiselerinizi dokur ve çocuklarınızı besleriz. O halde bizler de o hayır ve sevaplı işlerin ecirlerinde sizlere ortak oluyor muyuz ya Resulallah?
Peygamber Efendimiz Esma'nın bu sözlerini dinledikten sonra yanlarında bulunan ashabına dönerek, "Siz hiç din işlerinde soru soran bir kadından bundan daha güzel sözler işittiniz mi?" buyurdu. Onlar da, "Ey Allah'ın Resulü, biz bir kadının böyle güzel ifadelere sahip olabileceğine ihtimal vermezdik" dediler. Resul-i Ekrem tekrar ona hitap ederek, "Ey hatun! Anla ve seni gönderen kadınlara da anlat ki, kadın kısmının kocasıyla iyi geçinip, kocasının hoşnutluğunu kazanması, o faziletlerin hepsine muadil olur" buyurdu. Kadın dönüp giderken sevincinden tehlil ve tekbir getiriyordu. Bu hadisi şerif, sahabi hanımlarının ahiret sermayesini artırmak için nasıl bir iştiyak içinde olduklarını göstermektedir. Allah Resulü'nün verdiği cevapsa, Müslüman hanımının faaliyet sahasının evi olduğunu teyit ediyor. Bir başka sahabi hanım, Ümmü Ri'le, fesahat ve belagat erbabı, kalbi temiz, şiiri tatlı, akıllı ve gayet zeki olan bu hanım, bir gün Resulullah Efendimizin huzuruna çıkıp selam verdi. Tazim ve ihtiramını arz ettikten sonra da büyük bir edep içinde kendilerinin perde arkasında haremde kaldıklarından, kocalarının hükmü altında bulunmaları sebebiyle çocuk beslemek ve beşik düzeltmek gibi ev işleriyle meşgul olduklarından bahsederek, bizim için gazaya gidip büyük ecirlere nail olmak mümkün olamıyor. Bize bir şey öğret ki onunla Allah'a yaklaşabilelim diye kısa ancak hayırları ihtiva eden çok manalı bir talepte bulunmuştu. Efendimiz de ona, gece gündüz durmadan Allah'ı zikredin. Gözlerinizi yabancıya bakmaktan ve seslerinizi onlara işittirmekten muhafaza edin buyurarak kendilerine cihat sevabı kazandıracak ve Allah Teala'ya yaklaştıracak tavsiyelerde bulunmuştur. Yine de cihada bizzat katılan sahabi hanımlar da oldu. Ümmü Ümare, Uhud Savaşı'na katılarak oku ve yayıyla düşmanla çarpışanlardan biridir. Savaştan sonra Medine'ye dönen Allah Resulü, Harp esnasında sağıma soluma döndükçe hep Ümmü Ümare'nin yanı başımda çarpıştığını görüyordum demiştir. Bu vesileyle Efendimizin muhtelif iltifat ve dualarına mazhar olan Ümmü Ümare Hatun, Allah Resulüne Allah'a dua et de cennette sana komşu olalım dedi. Peygamber Efendimiz, Allah'ım bunları bana cennette komşu ve arkadaş et diyerek dua etti. Bunun üzerine Ümmü Ümare, artık bundan sonra dünyada ne musibet gelirse gelsin aldırmam dedi. Bu sahabi hanımın bu dünyada Allah Resulü'nü muhafaza ve ahirette onunla komşu olma iştiyakı ne muhteşemdir. Uhud'dan diğer bir ibretli manzara da şöyledir. Uhud günü Medine bir haberle çalkalandı. Muhammed öldürüldü denilince şehirde çığlıklar koptu, feryatlar arşa dayandı. Herkes yollara düşerek gelenlerden bir haber almaya çalışıyordu. Ensardan Sümeyra Hatun'a iki oğlu, babası, kocası ve kardeşinin şehit olduğu haberi verilmişti. Ancak o mübarek hanım bunlara hiç aldırmıyor, kendisini asıl kaygılandıran hususu, yani Fahri Kainat Efendimizin halini merak ediyor, ona bir şey oldu mu deyip duruyordu. Karşılaştığı sahabiler, Allah'a hamdolsun ki Allah Resulü'nün durumu iyidir, o senin arzu ettiğin gibi hayattadır dediler. Sümeyra Hatun yine de, onu görmeden gönlüm huzur bulmayacak, bana Allah'ın Resulü'nü gösteriniz dedi. Gösterdiklerinde derhal gidip elbisesinin ucundan tuttu ve anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, sen sağ olduktan sonra gayrı hiçbir şeye aldırmam dedi. İşte Resulullah'a duyulan muhabbetin zirvesi ve bu muhabbetle dolup taşan mümin gönüllerin sergilediği fedakarlık ve fazilet numuneleri. Sahabeden Abdullah bin Efva'nın hanımı vefat ettiğinde insanlara söylediği şu sözler, ashab-ı kiramın Allah yolundaki hizmet heyecanını gösteren güzel bir misaldir. Onun tabutunu taşıyın, hem de şevkle taşıyın. Çünkü o ve hizmetçileri temeli takva üzerine kurulan Peygamberimizin mescidi için geceleri taş taşırlardı. Biz erkekler de gündüzleri ikişer ikişer taşırdık.
Ecir ve sevap yarışında durdurak bilmeyen sahabe-i kiram hanımları, bir başka gün Selame isminde bir hanımı hazırlayıp Efendimiz'e göndermişlerdi. Bu kadın Resulullah Efendimiz'in evlatlarından İbrahim'in dadısıydı. Enes bin Malik'ten de hadis rivayet etmiştir. Selame Efendimiz'in huzuruna çıkıp, "Ey Allah'ın Resulü! Erkekler hakkında pek çok tebşiratta bulunuyorsunuz da, kadınlara hiç müjde vermiyorsunuz," dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz, "Bunu sana görüştüğün kadıncağızlar mı öğretti?" buyurdu. Selame de, "Evet, bunu bana onlar emretti," dedi. Bunun üzerine iki cihan serveri Efendimiz, "Sizden biriniz razı ve kani olmaz mı ki, kocası kendisinden hoşnut olduğu halde çocuk sahibi olursa, ona Allah yolunda namaz kılan, oruç tutan ve cihad edenlerin sevabı verilir. Evladını dünyaya getirdiğinde ise Allah'ın onun için hazırladığı göz aydınlığı nimetleri ne yer ne de gök ehli bilebilir. Yavrusunun içtiği sütün her damlasına karşılık kendisine bir hasene verilir. Şayet çocuğu onu gece uykusuz bırakırsa, kendisine Allah yolunda yetmiş köle azat etmiş gibi sevap verilir," buyurdu. Allah Resulü'nün bu tebşiratına günümüzün Müslüman hanımları da layıktır. Yeter ki Saliha Hanım'ın vasıflarına sahip olsunlar.
Saliha Hanım. Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin kaleminden. Seslendiren İbrahim Emre.